Yine Hazreti İbrahim'i biliyoruz. Hazreti İbrahim'in kıssasını biliyoruz. Allah Azze ve Celle'den evlat istiyor ve o evlatla Allah Azze ve Celle kendisini imtihan ediyor. Rivayetlere göre Hazreti İbrahim yüzlü yaşlardayken Allah Azze ve Celle onu evladı nasip ediyor. Hazreti İsmail'i. Ve daha sonra Allah Azze ve Celle Hazreti İbrahim'e bir kurban nasip ediyor. Yine kurban ibadeti aslında asıl itibariyle Hazreti İbrahim atamızdan, Hazreti İbrahim atamızdan bu zamana kadar geliyor. Hazreti İbrahim'le ilgili ayet-i kerimelere bakalım. Hazreti İbrahim şöyle Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Diyor ki Rabbi hebli mines salihin. Rabbim diyor bana iyilerden olacak bir evlat ver. Salih bir evlat ver diye Allah Azze ve Celle'ye Hazreti İbrahim yakarıyor. Ve beşşernahu bi gulamin halim. Diyor ki bunun üzerine Allah Azze ve Celle kendisine böyle halim, iyi huylu, erkek bir çocuk nasip ediyor Allah Azze ve Celle. Felemma belagu ma'ahu ma'u sa'ya. Diyor ki çocuk böyle babasıyla iş tutacak yaşa gelince, çağa gelince, yani böyle yedi, sekiz, onlu yaşlara gelince, tamam mı? Yani Hazreti İsmail'den bahsediyoruz. O yaşlara gelince Hazreti İbrahim dedi ki Kale ya buney, yavrucuğum dedi. İnni era fil menami enni ezbahuke fenzur mâzâ tara. Rüyamda dedi seni boğazladığımı görüyorum dedi. Düşün bakalım sen bu hususta ne diyeceksin? doksanlı yüzlü yaşlarda rivayetlere göre Hazreti İbrahim Allah Azze ve Celle kendisine bir çocuk nasip ediyor o yaştan sonra ve bu çocuk yedi sekiz onlu yaşlarda eli iş tutmaya başlıyor. Daha yeni yeni böyle e, saçılıyor diyelim. Ondan sonra Hazreti İbrahim rüyasında böyle bir şey görüyor yani. Ve oğluna hitaben işte oğlum seni rüyamda boğazladığımı görüyorum. Düşün bakalım sen bu hususta ne diyorsun diye oğluna söylüyor Hazreti İsmail. Dedi ki Hazreti İsmail, Kâle ya ebeti if'al ma tu'mar. Dedi ki ey babacığım dedi, sana emredileni yap. Yani Allah sana ne emrediyorsa yap dedi. Şimdi bu sahneleri böyle gözümüzden geçirelim. Allah sana ne emrediyorsa onu yap. Yani hiçbir şeyden çekinme. Ve bunu söyleyen kabul edildiği anda kesilecek olan kimse, boğazlanacak olan kimse. Ve devamında diyor ki seteciduni inşaallahu mines sabirin. Ve inşallah da diyor beni sabredenlerden bulacaksın diyor babacığım. Sen böyle yap, beni sabredenlerden bulacaksın. Şimdi yavaş yavaş bizim kurban dediğimiz şey, yarın öbür gün Allah bizi eriştirirse buluşacağımız, erişeceğimiz, kurban keseceğimiz, işte sıla-i rahimler yapacağımız, birbirimizle musafaha edeceğimiz, o kurban etlerinden yiyeceğimiz, o kurbanın mahiyetini şimdi yavaş yavaş anlay- anlayabiliyor muyuz? Allah Azze ve Celle o kurbanla bizlere, Müslümanlara aslında nasıl bir mesaj veriyor? Şu an bu kıssadan anlayabiliyoruz değil mi? Devamında Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ bil cebin. Diyor ki her ikisi de diyor ilahi buyruğa teslim olunca ve babası onu yan üstü yatırınca, şimdi rivayetlere göre Hazreti İsmail Hazreti İbrahim'e diyor ki yan üstü yatırınca, diyor ki babacığım diyor, beni diyor böyle yan üstü değil de diyor yüzüstü yere yatır ki diyor yüzüme bakarsın da o yüzüme baktığın zaman diyor belki diyor babalık hissidir diyor, içine şey gelir, böyle bir merhamet doğar. Bir merhametin gelir, ondan sonra o yapacağını yapamazsın. Allah'a karşı asi olursun diye. Diyor ki beni yüzüstü, beni yüzüstü yüzümü yere doğru yatır diyor yani. Yüzüm yüzüne bakmasın diye. Yani teslimiyete bakar mısınız? Sonra Hazreti İbrahim Bismillah diyor, birkaç kez bıçağı vurunca Allah Azze ve Celle artık onun için imtihan tamamlanmış oluyor. Allah Azze ve Celle o bıçağın kesmemesini Hazreti İbrahim'in diğer kıssalarında olduğu gibi, ateşe atılmasında olduğu gibi Allah Azze ve Celle o bıçağı yine kesmemeyi nasip ediyor ve o sınavı kazanmış oluyor. Ve devamında ayet-i kerimenin şöyle: وَنَادَيْنَاهُ اَيَّا İbrahim. Ey İbrahim diye ona seslendik. قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا اِنَّ كَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Tamam dedi. Senin rüyan gerçekleşmiş oldu. İşte biz iyileri böyle ödüllendiririz diye Allah Azze ve Celle onun imtihanda başarılı kıldı. Allah Azze ve Celle onun samimiyetini, onun teslimiyetini Allah Azze ve Celle burada şey yapmış oldu yani. Gün yüzüne çıkarmış oldu. İn hâzâ lehuvel belâul mubîn. Bu kesinlikle apaçık bir imtihandı. Ve fedeynahu bizebhin azim. Biz bedel olarak ona iri bir kurbanlık verdik. İşte Allah Azze ve Celle burada Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'i boğazladıktan sonra, imtihanı kazandıktan sonra Allah Azze ve Celle ona bir kurban bahşediyor. Ve kurban dediğimiz şey bu süreçten sonra bize kadar geliyor. Ve terakna aleyhi fil ahirin selamun ala İbrahim. Onun hakkında İbrahim'e selam olsun. Sonradan gelen nesiller arasında bu sözü devam ettirdik buyuruyor. Kezalike neczil muhsinin. Evet işte biz iyileri böyle ödüllendiririz. İnnehu min ibadinel mu'minin. Çünkü o bizim mümin kullarımızdandı Hazreti İbrahim. Teslimiyet ve bakar örneği. Şimdi, şimdi kurban deyince bizim bu baktığımız kıssadan anlamamız gereken ne aslında? Kurban dediğimiz bugün bizim yaptığımız gibi gerçekten yani içini doldurabildiğimiz bir ibadet mi? Kurban dediğimiz şey. Kurban dediğimiz şey içinde kurbiyet. Kurban kurbiyetten gelir. Kurbiyetle yakınlaşmak. Nasıl nasıl yakınlaşmak? Neye yakınlaşmak? Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşmak. Hazreti İbrahim örneğinde olduğu gibi, Hazreti İsmail'in teslimiyeti gibi bir anne düşünün mesela. Bu yapılanlara karşı annenin teslimiyetini düşünün. Her birimiz kendimizi Hazreti İbrahim'in, her birimiz kendimizi Hazreti İsmail'in yerine koyalım. Bu teslimiyeti acaba bu teslimiyetin kaçta kaçını yerine getirebileceğiz? Kurban dediğimiz şey bugün bizim üç kişi, beş kişi, yedi kişi hisseye girip de kesip buzdolabını, buzdolabını doldurduğumuz etlerden ibaret bir bayram diye zannediyoruz. Vallahi hayatımızda kurban denilince aklımıza gelen tek şey bu yani. Tatil olduğu, Ve hayvan kesip o kestiğimiz etleri dolaba doldurup onu bitene kadar yemek. Halbuki biz bakıyoruz ki mesela kurbanla ilgili kıssaya bir teslimiyet örneği var. Değil mi? Hazreti İbrahim'in Allah Azze ve Celle'ye bir teslimiyeti var. Allah Azze ve Celle ondan en sevgili ciğerparesini dahi istediğinde ciğerparesinden dahi geçebilmesi var. Ve bakın bu şey kaçırılmaması gereken bir şey. yüz yaşında, rivayetlere göre yüz yaşlarında Hazreti İbrahim. Allah Azze ve Celle ondan sonra ona çocuk nasip ediyor. Ve o çocuk el tutmaya, eli böyle iş tutmaya başlıyor yedili sekizli onlu yaşlarda. Allah Azze ve Celle o zaman onu imtihan ediyor. Aslında kurbanın manasını şimdi anlayabiliyor muyuz? Kurbiyetten geliyor dedik. Kurbiyet Allah'a yakınlaşmaktır. Eğer kestiğimiz etler bizi Allah'a yakınlaştırmıyorsa, kestiğimiz kurbanlar bizi Allah'a yakınlaştırmıyorsa, kurban bizi Allah'a yakınlaştırmıyorsa bu nasıl bir ibadet oluyor? Bu nasıl bir bayram oluyor? Aynı zamanda kurban nefsi arzu ve isteklerimizi de terk etmedir yani. Nefsi arzu ve isteklerimizi terk etmedir bu vesileyle. Allah Azze ve Celle böyle bayramları, böyle özel günleri bize bir şeylere vesile olsun diye nasip eder yani.